Evet, Belçikalı Türkler bir Kadir Özmen'le Geziyorum programına tekrar hoş geldiniz. Yine Belçika'daki sporun duayenlerinden Ramiz Nalbant'la birlikteyiz. Artık burada köklü kulüplerimiz yok denecek kadar az. Şu anda iki tane Türk takımı var ve temsilcileri Türk, başkanları Türk. Onlara da buradan başarılar dileyelim. Ve geçmişteki kapanan o spor kulüplerini ve mazilere geçerek fotoğraflar eşliğinde anlatacağız sevgili Ramiz Nalbant'la birlikte. Evet Ramiz abi. Evet, peki bu geçmişteki başarıların günümüzdeki başarısızlıkları neye bağlıyoruz acaba?
Çok nedenler var ama ben kısa söyleyeyim. Vurdum duymamazlıktan da var.
Vurdum duymazlık, evet.
Düşün demin siyasetçi kardeşlerimiz alınmasın. Vatandaşlarımız da aynı onlar gibi.
Bu arada bir de benim hatırladığım bundan 3-5 yıl öncesinde sanırsam o zaman yine Türklerin yoğun olarak yaşadığı Schaerbeek ilçesinin belediye başkan yardımcısı, aynı zamanda spordan sorumlu, onu da buradan şükranla analım, Sayın Sait Köse ile birlikte bir gece düzenlendi. Sporun 40. yılı diye. Fakat bu geceyle ilgili neler düşünüyorsun, neler söylemek istersin? Sence sporun 40 yılı oldu mu? Ben de oradaydım. Ben de kısaca eleştirmek istiyorum o geceyi. Gerçekten Belçika'daki spora emek veren 40 yıllık o Fadiller, o Nuranlar, o Erdoğanlar, Cimbom Kamiller, kimler kimler o gecede yoktu mesela. Gerçekten örnek insanlardı bunlar ve gerçekten çok büyük başarılar elde etmişlerdi. Ve hiçbirileri o gün o gecede yoktu. Çünkü sporun 40. yılıydı bu. Ama maalesef
İz bırakanlar.
günümüzün gençlerine birçok ödüller verildi. İz bırakanlar, evet, iz bıraktılar mı acaba? Ben sizin yorumlarınızı alayım bir duayen olarak.
Vallahi Kadir, gene ben genç kardeşlerimiz siyasetçilere şey yapacağız. Sporla uğraşan kaynak, bir haber yaptığın zaman, bir şey yaptığın zaman kaynağa ineceksin, bulacaksın.
Evet.
Şimdi ben o gece gördüm. Yalnız Brüksel'de için ise birçok arkadaşlarımız yoktu. Kim vardı? Ben vardım, İrfan vardı. 7 sene, 8 sene Belçika'ya gelmiş, kupa veriliyor, iz bırakmış. Niye izi bırakmış onu?
Yani.
Rahmetli İlmi Balaban, Gençlik İstanbul'un kuruluşuna ilk kuran kişi. Kendisi yok, rahmetli olmuş ama herhangi bir yakınını çağırabilirdin, kupasını verebilirdin.
Onur edebilirdi.
Ha, Brüksel dışında rahmetli Kaşif Sonakalan, Gent'ten İdris Pehlivan, burada dediğin gibi Bayrampaşa'da 40 seneden beri futbolun içinde Kamil Sönmez. Yok.
Rahmetli.
Cimbom Kamil lakabı hani.
Evet.
O İsmail Balkaya, Süleyman Marmara'nın Yöneticilerinden, kurucularından birçok ama işte kaynak gidiyorsun 20-30 yaşında gençten haber alıyorsun, programı yapıyorsun. Sonra hem bizler üzülüyor hem kendisi üzülüyor. Sait benim kardeşim gibi, ben çok severim bir kardeş, çok saygılı bize göre. Ama eksikleri acaba var mı yok mu? Birçok yerde bilgi alabilirler de daha düzenli, daha itibarlı bir program yapabilirlerdi.
Yani bence de o programda ben de vardım. Hatta gazetecilik kimliğimle beraber fotoğraf çekiyordum. Yani ben de o gecenin hani sporun 40. yılı ama nerede 40 yıl? 40 yıl yoktu. Bir an hani böyle apar topar yapılmış bir geceydi sanki ama yine de bu kadar kısa sürede yine bir yani başarıdır diyorum ama bunu keşke bir şu an Namur'da bulunan Enver Aslan'a, şu an Brüksel'de bulunan Ramiz Nalbant'a, benim tanıdıklarım konuşarak bir toplantı yapsalardı bence çok çok daha anlamlı olurdu diye düşünüyorum.
Ya şimdi organize güzel olmuş ama olması lazım insanlar yok.
Evet.
Bilinçsiz program. Hani yetersiz bilgiye sahip kişilerden bilgi alınmış ve
Mesela o günkü programda kimleri görmek isterdin sen bir yılların yöneticisi olarak?
vallahi birçoklar, ben kimi gördüm orada? İrfan'ı gördüm, Yamen'i gördüm, <laughs> kendimi gördüm. Onda o bir artık
Hayır, o unutulanlardan kimleri görmek isterdin mesela, aklında, hafızanda kalan kimler gelebilirdi, davet edilebilirdi, onur edilebilirdi. Dediğin gibi hayatını kaybetmişse bir yakını gelip onur edilebilirdi.
yakını tabii gelebilir abi, gelebilir.
Örnek veriyorum, şu gördüğünüz fotoğraflardan orada ekranlarda gösterilebilirdi ki gerçekten çok önemli bir fotoğraflar var, gazete küpürleri var sizde. Bildiğiniz bir tarih. Ama mesela sen de aklında kalan şu şunlar olsaydı da çok daha anlamlı olurdu dediğiniz var mıydı?
Ya şimdi Kadir'cim benim de aklıma gelmiyor şimdi.
Değil mi?
Aklıma gelmiyor. Bazen isimleri söylediğim zaman duygulanıyorum.
Evet.
Onun için herkes olduğu yerde kalsın. Organize edenler eksik de olsa yine teşekkür ederim niyetlerinden dolayı. İnşallah ileride yerlerini alan kişiler daha iyi yaparlar.
Evet.
Eksikler göre göre giderilir.
Şimdi zaten sporun 40 yılı veya 50. yılı etkinlikleri gibi birçok programlar oldu ama maalesef 50 yıl önce buraya gelenlerin birçoğu hatırlanmadı.
Yok.
Hal hatırı sorulmadı. Yani işin içine yine maddiyat girdiği zaman bu işler böyle oluyor sevgili Ramiz Nalbant abimiz. Peki abi gelecekte gelecek kuşaklara neler söylemek istersin? Buradan ne gibi mesajlar vermek istersin? Yeni spora teşvik edebileceğin gençlere neler söylemek istersin? Duyguların nelerdir?
Ben diyorum ki keşke 16-17 yaşında olsam. Hoca da lazım değil, antrenör de lazım değil. Bugünkü imkanlarda, bugünkü sahalarda, salonlarda okusunlar, spor yapsınlar.
Bu iki olayı yaptığınız zaman muhakkak bir yere geleceksin.
Hem vücut sağlıklı hem beyin sağlıklı.
Tahsil, spor.
Evet.
Kahve köşelerinden, o internet köşelerinden dışarı çıksınlar. Kimse yanlış anlamasın ama gençlerin yüzlerini görüyorum. Hani 20 yaşındaysan ki 40-50 yaşında görüyorsun. Hep bu elektronik şeylerden.
Üzülüyorum diyorsun.
Birisi parka, şurada ben 40-50 sene kaç yaşındaydık o zaman, hani 36-37 yaşında. Burada park Josafat'a çıkıp ayakkabılarımızı çıkarıp çoraplarla her gün bir çorap yırtıyorduk. Top oynuyorduk. Kalkıp Atomima gidiyorduk. Orada da aramızda devamlı spor yapıyorduk. Ne doğru Verenbek'te gece gidiyorduk, yolun iki tarafında ışıklarla orada antrenman yapıyorduk. 25-30 kişi yürüyerek gidiyorduk. Ama şimdiki gençleri bilmiyorum ki. Şurada Park Josafat ya, her türlü kondisyon çalışmaları var, bilmem ne var. Yok.
Yani burada yaşayan Türk gençliği olarak, hani Türk toplumu olarak daha doğrusu her branşta sporcumuz yok.
Bak şimdi güzel bir yere söyledim. Şu Faslı kardeşlerimize bakıyor musun? Birinci ligden hem futbolda hem mini futbolda hem atletizmde her yerde varlar. Biz niye yokuz?
Varlar. İşte ben bu soruyu bir duayen olarak size soruyorum. Niye yokuz? Sebepleri nelerdir?
Niye yoklar?
Bence yeterince destek verilmemesi mi acaba gençlere? Sahip çıkılamaması mı? Yani buradaki derneklerimizin, federasyonlarımızın yeterince gençlerimize ulaşamaması mı acaba?
Şimdi bir o, iki genç dediğin çocuk dinamik olacak. Kendi kendi şey yaratacak. Bana, ben dedim ya şimdi, bana sahip çıkılması lazım değil ki, parka giderim orada kondisyonumu, fiziğimi, her şeyimi, beynimi geliştiririm. Ben bir yere geldiğim zaman bana sahip çıkacaklar da. Sponsor da çıkar, bilmem ne çıkar. Ama bizim ruhumuzda, kusura bakmayın, bugün kimse yanlış anlamasın. Takımlarımız birinci ligde seyretmiyoruz artık. İngiltere Ligi'ni seyrediyoruz. 11 tane yabancı takımda.
Evet, burada
Nasıl diyeceğim bu takımı tutuyorum? Muhammed Salah'ın oynadığı takımı tutuyorum daha iyi. Ki bizim hadi yabancıya karşı değiliz.
<laughs>
Bari bir başarı olsun yani dışarıda çıktığımız zaman bu kadar yabancı ile.
evet, başarı da yok maalesef.
O zaman ben vay,
Ve Türk oyuncularından aldıkları paranın da 3 katını 5 katını alıyorlar.
alıyorlar. He.
Maalesef işte Türk milli takımımızda genelde hep gurbetçi oyunculardan kurulu.
Hani,
Genelde Almanya özellikle.
sen şimdi Almanya'da 3 milyon Türk var. Türkiye genelinde 150-200 tane gurbetçi var. Ha.
Milli takımda da 9 kişi 10 kişi gurbetçi var.
Yok, yok bile. Evet, yok bile. Bu arada gurbetçi deyince de bakın arkadaşlar burada Erhan Önal, Galatasaray'da oynayan Erhan Önal İstanbulspor 76 Spor Kulübü'nde o zamanlar Belçika'da Standard Liège Kulübü'nde oynarken İstanbul 76 Spor Kulübü'nü ziyarete geliyor.
80 milyon. Neden doğru? Hasan
Bu da ilk kurulan Marokani Kulübü. Bundan sonra İstanbul 76 oluyor. 75 yılında Marokani Türk Gücü futbol takımı ilk maçında galip. İşte onu da buradan anekdotlara ekleyelim. Yıl 1975. Evet, bakalım fotoğraflarımızda yine burada.
Bu Hollanda'da bir turnuvada.
Burası yine Hollanda'da bir turnuva. Şu fotoğrafa bir bakalım. Bu az önce bahsettiğim bu baştaki Fadil abi, bu Nuran abi.
Bu abisi Münir.
Ha, bu da Münir abi. Evet, bakın Nuran bu işte Galatasaray'a giden ayak bileklerine hakim müthiş bir oyuncuymuş, anlatıyorlar bize. Fadil abi de uzun yıllar İstanbul 76'da oynayan, ona da acil şifalar dileyelim. Rahatsız biraz.
Bu da Hollanda'da.
Yine Hollanda'dan. Şu kalsın, şuna bir bakalım. Bu da İstanbul 76 Spor Kulübü. Evet, burada da görüyorsunuz kadroda benim tanıdıklarım da var. Kaptan Murat, Yıldırım abi. Cimbom şey var burada bizim. Nurhan abinin kardeşi değil mi bu?
İlhan.
İlhan. Evet, Cimbom İlhan.
Engin yanında.
Allah nur içinde yatırsın, o da rahmetli oldu. Evet, bu da İstanbul 76 Spor Kulübü. Yine 75-76 sezonu arkadaşlar. Evet, geçelim diğer fotoğrafımıza. Evet, Erhan Önal'dan bahsetmiştik az önce. İşte yine gazete küpürü. Erhan Önal, Belçika Atatürk Kupası'nın iddialı ekiplerinden İstanbul Spor takımını futbolcularına birer eşofman hediye etti. Buradan kulakları çınlasın. Ona da, Erhan Önal'a da sevgi ve selamlar gönderelim. Evet. Yine İstanbul 76 Spor Kulübü bir maçtan önce, yine maçtan önce Ofstat'ta daha bir eski bir takım yine. Evet, görüyorsunuz sevgili dostlar. Evet. Geçelim buradan.
Bu da benim yazılarım.
Evet, Ramiz abi yine yazı da yazıyordu bir aralar. Yerel bir gazetede. Atam izindeyiz. Atatürk Kupası. Evet, İstanbulspor 4. Küme Şampiyonu. İşte balodan resimler.
Evet, bir tarih. İstanbul 76'ya ne oldu? Başlıklı bir haberimiz burada da. Lig başladığından bu yana sürekli olarak maç kaybeden İstanbul 76 ilk maçını geçen hafta kazandı. Bülent Gürçam'ın haberi. Evet, kadromuz bu şekilde. Evet, futbolcu fabrikası İstanbul 76 liglere hazırlanıyor başlıklı yine bir haber. İşte görüyorsunuz İstanbul 76 Spor Kulübü'nü. Cemal, Nagip, Nuri, Bardil, Faruk, Adnan, Nuran, Küçük Erol, Ayhan, Büyük Erol, Can, Yıldırım, İskender, Büyük Doğan, Küçük Doğan, Enver, Mehmet, Küçük İskender, Celal, Arif ve Kamil. 11'i görüyorsunuz burada. 1976 yılına ait fotoğraf. Yine İstanbul 76 Brüksel bir turnuvada şampiyonluk kupası görüyorsunuz. Kupayı. Kupa sayımız gittikçe artıyor. Başarımız ise büyüyor dediler. İşte görüyorsunuz şampiyonluklar, hatıralar. Kim bilir aramızdan göçenler de vardır. Buradan hepsine Allah'tan rahmet dileyelim. Evet, yine bir balo, İstanbul 76 balosunda futbol takımı ve yönetici oyuncuları bir baloda toplu halde gösterelim. Şu şekilde. Bu da Evet, bu da az önce bahsettiği Ramiz abinin Niko'nun babası Yunanistan'a giden yine İstanbulspor, eski bir fotoğraf, çok eski.
Yunanistan'a giden Niko'nun babası.
Evet. Evet, Everli Fikret'in gönlü Türkiye'de başlıklı bir haber. Yine gazete küpürleri İstanbul 76 Brüksel Emirdağ Spor'u yendi haberi. İstanbul 76 başarılarını yenileyecek. Yine gazete küpürleri. Bunlar gerçekten birer kütüphane değerinde sevgili arkadaşlar. Yıllara meydan okumuş.
Bu da sekreterimiz.
Evet, bu da İstanbul 76'nın sekreteri. 1976'nın genel sekreteri bir trafik kazasında ağır yaralandı. Başlıklı haber Mahmut Savaş. Evet. Yine geçelim. Ramiz abi yine omuzlarda bir şampiyonluk kupası. Sene kaçtı Ramiz abi burada?
85.
85 yılında. Yine kaptanımız burada kupayı alıyor. Evet, Belçika Türk Spor Federasyonu kurulduğu yıl. Yetkililer.
Konsolosluk elçi, büyük elçi.
Evet. Büyükelçimiz, evet.
Faik Melek.
Büyükelçimizden kupayı alırken kaptan burada Bardil.
Bardil.
Evet. 19 Mayıs turnuvasından görüntüler var sırada. Görüyorsunuz yine şampiyon İstanbul 76 Spor Kulübü.
Evet. Burada da Belçika Türk Spor Federasyonu resmileşti. Kupa İstanbul 76'nın haberi. Evet. Devam edelim. Burada da takımlarımız İstanbul 76 başarıdan başarıya koşuyor haberi. O zamanki başkan İstanbul 76 Spor Kulübü Başkanı Fadil Vardar. Buradan Fadil abiye de geçmiş olsun dileyelim. Allah şifa versin inşallah. İstanbul 76'nın antrenörü Ramiz Nalbant. Sene 1900 kaç abi burada?
Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum ki.
Geçmiş yıllardan. Evet. Şurada yine Brüksel FC İstanbul 76'nın as oyuncusu Orhan Topaç askere gitti. Gazete küpürü. Evet. Devam edelim. İstanbulspor 4. küme şampiyonu haberimiz yine. İstanbulspor final maçında Volkan Boşker'i 5-1 yenen Türk takımı Belçika Amatör Kulüpler şampiyonu oldu. Valla tarih çok geç. Muhammed Elveren Brüksel başlıklı.
Muammer.
Takımın teknik direktörü Ramiz Nalbant sözümüzü tutup şampiyon olduk dedi. Evet. Engin Verel İstanbulspor'a akıl hocalığı yapıyor başlıklı bir haber. İşte Engin Verel'in İstanbul 76 Spor Kulübü'nün ziyareti ve buradaki söyleşisi. Evet, yine geçelim gazete küpürlerine. İstanbul 76 kadrosunu gençleştirdi. Takımı bu sezon eski Galatasaraylı Nurhan İskan çalıştıracak. Başlıklı haber devam ediyor. Burada da yeni takım tabii her yıl yenilendiği için devam edelim. Evet, Orhan Bayrak Jet'te haberi var burada. İşte İstanbul 76'nın yetiştirdiği yeteneklerden birisi Orhan Bayrak. Brüksel İstanbulspor takımı başarılarını sürdürüyor haberi. Yine kadromuz burada. Erdoğan abiyi tanıdım yine orada. Ben de tabii o kadar şey değilim.
Burada yöneticiler.
Evet, burada İstanbulspor'un o zamanki yöneticileri sevgili arkadaşlar. Evet. Yine bakalım. İşte Şerif. Burada da Kamil var. Evet. Devam edelim. 1981 şampiyon kadrosu burası.
Hı.
Evet. Yavaş yavaş
Sona geliyoruz.
sona geliyoruz. Evet, bunlar 1981'de Atatürk Kupası hazırlıkları.
Bir turnuva hazırlık.
İşte kadro bu şekilde. Yine yönetim toplu halde ve takım.
Evet. Londerzel'de yine bir maç öncesi takım seremoni fotoğraf. İşte Orhan Bayrak 1981 yılında İstanbul 76'nın yıldızlarından. Evet, geçelim. Yine bir Fore Kupası'nda takım toplu halde. Evet.
Bu da şampiyonluktan sonra Rue de Belgrad'dadır bu. Midi'de.
1977 yılında. Evet, şampiyonluk maçları, kupası. Evet. Biz fotoğraflar eşliğinde devam ederken Ramiz abi sana da soralım. Evet. Neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun? Bir an geçmiş yıllara gittik. Beraber geçmişleri, o ilk günlere gittik. Futbolu konuştuk seninle, Belçika'daki Türk futbolunu. Buradan son mesajlarını alalım. Neler söylemek istersin?
Vallahi söyleyeceğim çok şey var ama keşke eskiye dönebilsek. Futbolcularla, yönetici arkadaşlarımızla, seyircilerimizle o birliktelik bir de yaşayabilsek en mutlu insanı ben olurum zannederim.
Evet.
Evet.
Ve artık buradan sonrası sevgili dostlar vedamızı yapacağız. Son fotoğraflarımızı da alalım. Yine İstanbul 76 1985 19 Mayıs Kupası ve Ramiz abi kupada, yani lokalde kupalarla beraber görüyorsunuz, almadığı kupa kalmamış. Yine takımı, yine burada da bir turnuva öncesi yönetim ve oyuncular. Evet. Yeni sezonda şampiyonluk vaat ediyoruz dedi antrenör Ramiz Nalbant.
Orada dedik ya, sözümüzde durduk.
Evet, sözümüzde durduk. Şampiyonluk vaat etti ve sözünde durdu. Evet, buradaki son fotoğraflarımıza da bakalım. Bunlar Skarbek Birlik Spor'dan. Bu hatırladığım kadarıyla evet, Skarbek Birlik Spor, yine İstanbul 76 Spor Kulübü ve maç öncesi yönetim oyunculara başarı dilerken. Evet sevgili Ramiz abi, kısa da olsa sporun bir 40 yılına gittik. Anekdotlar konuştuk, hatıralar anlattık. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersin? Belçika'da yapamadığın bir şey oldu mu? Çok isteyip de yapamadın.
Vallahi Belçika'ya geç geldim. Keşke erken gelseydim. Şu Fransızca güzel öğrenebilip de çok şey yapmak isterdim ve yapabilirdim. Ama
Gençlere de buradan mesaj verelim. Belçika'ya gelmek için mesela evlilik yoluyla olsa bile Belçika'ya gelenlerin arkadaşlar ilk yapacağınız şey mutlaka ve mutlaka iş değil, dil olsun.
Dil, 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 dil.
Dil çok önemli.
Ama buraya gelen muhakkak bir meslek sahibi olması lazım. Kusura bakmasınlar.
Evet.
Artık eski Belçika bitti zaten.
Bitti.
Yani
Eski komşuluklar, eski arkadaşlıklar yok, eski dostluklar yok.
ya yok yok. Ya birbirimize desteğimizi kestik zaten.
Evet. Evet.
Yalnız ticarette, sporda, bilmem her şeyde kıskançlık. Ben yapamadım, sen de yapma. O yapamadı, o da yapmasın. Hani ben yapamadım, bana Kadir yapsın desek daha iyi olur yani. Destek oluruz birbirimize ama maalesef bizde
Evet. Bir tarihin yattığı 40 yıllık spor hayatıyla Ramiz Nalbant'la Belçika'da birlikte olduk. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar program çekeriz. Sıkıntı yok Ramiz abi.
İnşallah, inşallah.
Bir mesajın var mı son olarak? Senle veda edelim.
Mesajım herkese saygı, saygıyla selamlar. Eski dostluklarını unutmasınlar. Barın bayram günleri.
Evet.
Barın bayram günleri.
Bu kadar.
Beraber olalım yeter.
Evet. Gördüğünüz gibi sevgili Ramiz Nalbant abimizle son çekimimizi de yaptık. Yani bu yaptığım röportajlardan en etkili olduğum bölüm son bölüm oldu. Her şeyde vefa arkadaşlar. Bari bayram günleri unutmayın. Saygılar, sevgiler gönderiyorum hepinize.